Evet kıymetli gönül dostları, şu an iftar vaktine çok az bir vakit kaldı. Biz de ümremizde saydayız. Evet, şu an say anında iftar vakti yaklaştı ve iftar sofrasına oturduk. Gerçekten çok ayrı bir duygu, ayrı bir güzellik, ayrı bir muhabbet. Elhamdülillah Rabbimize şükürler olsun. Rabbim burada bizlere e, iftar nasip eyliyor. Tabi iftar menümüzde ne var efendim? İftar menümüzde hemen şöyle bakıyoruz. E, hurmamız var. Değil mi Murat abim? Nasıl bir duygu?
Anlatılmaz yaşanır denilen bir duygu bu.
Evet. Gelsinler görsünler.
Gelsinler görsünler.
Evet, şu an hurmamızın envai çeşidi var maşallah. E, zencefil çayımız var. Poşetimizin altında da zemzemlerimiz var. Çünkü burada çok hareket olduğu için toz tarzı bir şeyler girmemesi için üzerini kapattık. Evet, şu an Ümmeti Muhammed e, e, şu an iftardayız. İftar vaktini bekliyoruz. Allah Celle Celaluhu inşallah kabul eylesin. Kabul eylesin inşallah iftarlarımızı diyoruz. Evet, Rabbim Rabbim herkese nasip etsin. Evet, iftar sofrasında buradayız. Değerli kardeşim. Gönül dostları da şu an seni izliyorlar. Evet.
Allah razı olsun onlardan.
Allah kabul etsin inşallah.